İlk Müslüman Türk devleti olan Gazneliler döneminin meşhur hükümdarlarından ve ilk defa sultan ünvanını kullanan Sultan Mahmud, İslam'ın nurunu Hindistan'a doğru, Hindistan'ın içlerine doğru götürme adına defaatlarca sefer düzenlemiştir. Lakin her seferinde muvaffak olamamıştır. Ve bu seferlerden bir tanesinde şiddetli bir çarpışma olur ve kaybedeceği ihtimali belirince ellerini açar. Ey Rabbim, eğer galip gelirsem, muvaffak olursam, aldığım ganimetlerin hepsini fakire, fukaraya dağıtacağım der. Ve bir müddet sonra Allah'ın yardımıyla zafer gerçekleşir. Ve Sultan Mahmud zaferi elde eder. Ve büyük ganimetlerle Gazne'ye dönerler. Gazne'ye döndüğünde ahdi gereği ganimetleri fakire, fukaraya dağıtmaya başlar. Bunu gören vezirler, komutanlar, "Bire sultanım, ne yapıyorsun? Bu denli kıymetli, bu denli büyük hazineye gidecek olan ganimetler neden çarçur ediyorsun? Neden dağıtıyorsun?" Sultan Mahmud der ki, ahdim var, ben Rabbime söz verdim. Derler ki o zaman böyle işe yaramazları dağıt, anlamsızları dağıt, şu değerlileri hazineye koy. Zira devletin buna ihtiyacı var. Ve Sultan Mahmud bir anda kararsızlığa düşer, kafası karışır. Ve o dönemin meşhur alimlerinden, fazilet ehli güzellerden bir alime haber gönderir. Üstadım bize bir fetva ver diye. Üstad gelir sultanın karşısına. Sultan durumu anlatınca o meşhur alim der ki, sultanım bunda kararsızlığa düşecek ne var? Kafanın karışmasına sebep ne var? Çok basit bir tercih yapacaksın. Çok basit. Eğer bir daha Allah'a işin düşmeyecekse etrafındakilerin sözünü dinle, bu ganimetlerin tamamını hazineye koy der. Ama Allah'a bir daha işin düşecekse Allah'a verdiğin sözde dur.
Ahde vefa et ve bu ganimetleri dağıt der. Yani insana bir zarar dokunduğunda Allah der. Döner kıbleye. Ne zaman ki o bela, musibet bulutları dağılınca unutuverir Allah'ı. Ve izâ messel insana durru da'ana li cembihi ev qâiden ev kâime. İnsana bir bela, bir musibet isabet ettiğinde hepimizin başına gelen meseleler. Arabada geliyorsun, hafif bir sağa sola direksiyonun, aracın yalpalaması, nasıl da Allah Allah diyordun. O yalpalamadan önce ne dinliyordun? Şarkı türkü dinliyordun. Ama ne zaman ki yalpalayınca Allah Allah Allah. Peki ne zaman direksiyon selamete çıkarsa yine vur patlasın, çal oynasın. Ve izâ messel insana durru da'ana. İnsana bir bela, bir musibet isabet ettiğinde bak nasıl da bize yalvarıyor. Hangi halde? Yatarken, yani ayağa kalkacak takatı yok, oturacak gücü de yok. Adam yan üzerine yatmış, inim inim inliyor. Ya Rabbi bu yataktan bir kalkarsam diyor. Ya da oturuyor adam. Otururken ey Rabbim yalvarıyor veya ayaktadır. Yani insan bu üç halin birisi üzeredir. Ya yatıyordur, ya oturuyordur, ya da ayaktadır. Ama kendisine bir musibet isabet eden insan, bakıyorsun bu üç hal üzere hangisinde olursa olsun habira Allah'a yalvarıyor, Allah'a dönmüş, ey Rabbim, Rabbim, Rabbim diyor. Yardım et, lütfet, imkan ver, duy sesimi Rabbim. Allah cevap veriyor. Rabbim Celle Celaluhu فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ مَرَّ كَلَّمْ يَدْعُونَ اِلَى ضُرٍّ مَسَّ. Bunun bunca yakarışına, bunca içten bize dönüşüne biz de ona cevap veririz. Onu o beladan, o musibetten, o sıkıntıdan kurtarıveririz de bu adam sanki bize hiç dua etmemiş gibi, sanki o bela, o musibet ona hiç isabet etmemiş gibi bizi unutuverir diyor Allah. Neden? Sebep ne? Kezalike züyyine lil müsrifine mâ kânû ya'melûn. Çünkü bu haddi aşanlar, hayatını çarçur edenlere bu yaptıkları süslü gösterilmiştir. Çünkü ben kendi imkanımla selamet sahiline çıktım. Ben bir saniye daha bu direksiyonu sağa ya da sola kırmasaydım kaza kaçınılmaz olacaktı diyor. Şu anda ölmüş olacaktım.
Kurtardım diyor kendimi. Paçayı kurtardım. Kim kurtardı? Kendisi kurtarmış. Huvellezî yusarrikum fil berri vel bahr. Şu fani hayatta insanı denizde de karada da yürüten Allah'tır. Hatta izâ kuntum fil fulk. Denizdesiniz, gemidesiniz. Şimdi gemi yolcularını alıyor ve biraz sonra halatlardan boşaltılıyor ve bu gemi denizde yavaş yavaş وَجَرَيْنَ بِهِمْ بِهِ الرِّيحِ طَيِّبَ وَفَرِحُوا بِهَا, yavaş yavaş bu gemi süzülmeye başlıyor ve derken rihun tayyibe, böyle tatlı bir rüzgar esiyor ve ferihu biha, o yolcuların her birerinde birer sevgi var, heyecan var, tatlılık var, güzellik var. Herkes zevkü sefa içerisinde. Böyle hani gemi yolculuğu yapanlar bilirler. Böyle martıların sesleri, böyle tatlı rüzgarın esintisi, efendi o denizin hışıltısı farklı bir güzellik, farklı bir heyecan, farklı bir muhabbet verir ve herkes o dem ve ferihu biha, herkes zevkü sefa içerisindeler. Sonra caetha rihun asif derken bir anda asi bir rüzgar, bir anda bir felaket, bir kasırga, öyle bir rüzgar eser ki ve cemul mevcu min kullu mekan, her bir tarafta dalgalar yükselmeye başlar. Her bir tarafta alabora olur ve derken gemi sağa sola yalpalar. Gemi sağa sola yatar kalkar. İşte biraz önce o zevkü sefa içerisinde olanlar وَظَنُّوا اَنَّهُ مُحِيدُ بِهَا. O an zannederler ki bizim için artık ölüm çanları çalıyor. Son nefesteyiz. Belki elinde telefonla yakınlarına ulaşır. Ya bize dua edin, artık son anlardayız. Kurtuluşumuz yok. Deavullaha muhlisne lehu'd-din. Bütün güçleriyle Allah'a dönerler. Ey Rabbim, sen selamete çıkar. Sen yardım et. Dikkat edin. لَاِنْ اَنْجَيْتَنَا مِنْ هَذِهِ لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ. Allah'ım andolsun, yemin olsun, eğer sen bizi bu fırtınadan, bu kaostan kurtarırsan vallahi biz şükredenlerden olacağız. Sonra فَلَمَنْ جَهُمْ اِذَا هُمْ يَبْغُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ. Ne zaman ki ayakları sahile, ayakları karaya değerse bizi unuturlar diyor Allah. İşte insanın fıtratı bu.
Allah'a ihtiyaç duymayacaksanız istediğinizi yapın. Ama bir gün gelir de Allah'a muhtaç olursanız, eğer siz dardayken Allah demezseniz, bollukta nasıl diyeceksin? Ya da bollukta demezsen darlıkta nasıl diyeceksin? Mümin adam, gecenin bir vakti düşün, evimizde, evimizde rahat bir şekilde, kiminin elinde telefon, kimin elinde tablet, kimin karşısında devasa ekran, herkes farklı bir alemde, zevk-ü sefa içerisinde. İki saat sonra, üç saat sonra ne olacağını kimse bilmiyor, tıpkı on yedi Ağustos Marmara depreminde olduğu gibi. Ya da altı Şubat Maraş merkezli depremde olduğu gibi. Hiç kimse bilmiyordu birkaç saat sonra ne olacağını. Herkes farklı zevk-ü sefa içerisinde, farklı alemler içerisinde. Ama bilinmiyordu ki birkaç saat sonra kıyamet kopacak. İşte o insanlar ve ferihu biha, o zevk-ü sefa içerisinde, o rahat içerisinde, o konfor içerisindeyken bir anda ellezî ceale lekumul arda firaşen, bizim için adeta bir döşek olarak rahatımız için dizayn edilmiş olan şu arz sallanmaya başlayınca ne yapılıyor? Allah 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 Allah. Sonra ne oluyor? Sonra selamet sahiline çıkınca, sonra depremden eser kalmayınca, sonra deprem konutları yapılınca, sonra sapasağlam evlere girince vallahi camiyi de terk ediyor, Allah'ı da terk ediyor. Nasıl bir hayattır bu? Nasıl bir itikattır bu? Nasıl bir imandır bu? Dikkat edin. İnsana bir bela, bir musibet isabet ettiğinde, bir sıkıntı isabet ettiğinde nasıl da Allah'a dönüyor, nasıl da yalvarıyor, nasıl da feryat ediyor, nasıl da ağlıyor. Ne zaman ki selamet sahiline çıkınca bu sıra ne Allah'ı tanıyor, ne hakikati tanıyor, hiçbir şey. Unutmayın ki bir uçak düşünün, havadayken türbülansa yakalanıyor. En, en katı ateist bile Allah Allah diyor. Neden? Çünkü ondan başka kime sığınacaksın? Enkazın altında kalmışsın. Yıkıntılar altında kalmışsın. Kimsecikler seni duymuyor, duyamıyor. Ne yapıyorsun? Ey Rabbim, duyan sensin, bilen sensin. Sonra ne oluyor? Allah lütfediyor, yardım ediyor, imkan veriyor. Selamet sahiline çıkarıyor. on yedi Ağustos Gölcük'te çıkarmışlardı birisini, yedi gün sonra adamın ilk sözü bana içki getirin.
Neden? Sebep ne? Çünkü Allah Celle Celaluhu bunların yaptıkları kendilerine süslü gösterildi. Hayatı çarçur edenler, ömrünün kıymetini bilmeyenler ancak böyle yaparlar. Tabi bunları anlatırken sağa sola bakmayın. Acaba biz daralmadıkça, bunalmadıkça ne kadar Allah'ı hatırlıyoruz? Bir sıkıntı anında, bir bela anında, bir musibet anında belki de on defa, yüz defa, bin defa Allah diyorsun, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Peki tatlı yerken neden Allah aklına gelmiyor? Neden Rabbin aklına gelmiyor? Unutmayın şu hakikati. Eyvah demeden Allah deyin. Kuyulara düşmeden Rabbinizi tanıyın. Rabbinizle irtibatı kesmeyin. Nerede, ne zaman başımıza ne geleceğini sadece O bilir. O zaman sadece kuyuya düşünce hatırlama. Kuyuya düşmeden hatırla ki kuyuya düşünce de Allah sana bir ip sarkıtı versin. Ama bugün gelinen noktada eğer sen işin düştüğünce sadece onun kapısına yönelirsen cevap alamazsın. İşte bazen gidiyorsun bir memurun karşısına bir iş yaptıracaksın. Ne diyor? Ya kusura bakma diyor, ben yapamam. Amirime danışmam gerekiyor. Amir de diyor ki bunu yapamam. Mevzuata uygun değil diyor. Ya Müslümanlar, biz Allah'ın memuru değil miyiz? Hazreti Kur'an'ın memuru değil miyiz? Peki bir iş yaparken neden mevzuata sormuyorsunuz? Yoksa iş yaptıktan sonra kılıfına mı uydurursunuz? Bugün gelinen nokta burası işte. Ben Müslümanım diyen istediğini yapıyor, istediğini ediyor. Hocam diyor ben faiz yedim de faizden bu evi yaptım da şimdi tövbe etsem, kurban kessem kurtarır mıyım paçayı diyor. Yani işi bitirdikten sonra mevzuata uyar mı bu iş? Sanki mevcut sistemin yamuk kanunları bu. Allah'ın kanununda haşa eğrilik yok. Açıktır, nettir. Gecesi de gündüzü de apaçıktır. Sen yapacağın işi Allah'ın kitabına soracaksın. İşi bitirdikten sonra mevzuata uyuyor mu uymuyor mu diye kapı kapı dolaşıp hocalardan fetva istemeyeceksin.
Emevilerin idarecilerinden adaletiyle meşhur Ömer bin Abdülaziz kısa zamanda bozulan devletin düzenini sağlar, adaleti tesis eder, sükuneti sağlar. Derler ki bu kısa zamanda bu işi nasıl becerdin, nasıl hallettin? Ömer bin Abdülaziz'in cevabı manidardır. Allah'la aramı düzelttim, bütün işler düzeldi diyor. Allah'la aranızı düzeltin. Hazreti Muhammed'le aranızı düzeltin ki işleriniz düzelsin. Huzurunuz gelsin, bereketiniz gelsin, dirliğiniz gelsin, muhabbetiniz gelsin, kardeşliğiniz gelsin. Allah'la ara karışık olunca, Allah'a karşı kafalar karışık olunca hiçbir işinde muvaffak olamazsın. Rabbinle aranı düzelteceksin. Kitabınla aranı düzelteceksin.